Merhabalar sevgili takipçilerimiz. Bugün Araklı Konak önüne geldik. Taşacak Bu Deniz dizisinin çekildiği Araklı Konak Önü, Fırtına Konağı burada. Bugün bu bölgeyi biz de ziyaret edelim dedik. Görüyorsunuz, müthiş bir kalabalık var. İnsanlar bu bölgeye müthiş akın etmiş durumda şu anda. Neresi burası? Araklı Konak Önü. İnsanların şu pazar gününde şu kalabalığı görmenizi isterim. Gerçekten çok müthiş bir kalabalık var burada şu anda. Yani Taşacak Bu Deniz dizisi için bu bölgeye ziyarete geliyor vatandaşlarımız. Biliyorsunuz Uzak Şehir dizisi için çekildiği bölgeye, Mardin'e yaklaşık 2 milyon kişi bu bölgeyi ziyaret etmiş. Şu araç kalabalığını size buradan göstereyim. Görüyorsunuz. Yani müthiş bir kalabalık var. Biz de bu bölgeyi ziyaret edeceğiz bugün sevgili takipçilerimiz. Bakalım ne oluyor, ne bitiyor. Evet, bu arada nereden takiptesiniz, yorumlarınızı da bekliyoruz. Bakalım şimdi birazdan aşağı ineceğiz. Var mı? Dizi gerçekten birazdan göstereceğiz size şimdi. Evet, görüyorsunuz, bakın bu kalabalık. Buraları izleme dizi için. Evet. Görüyorsunuz.
Buradan aşağı gidiyorsun ya, oradan uyana diğer yol var.
Kalabalığı görüyorsunuz. Haddinden fazla bir kalabalık var. Taşacak Bu Deniz dizisi için. Merhabalar. Nasıl buldunuz? Dizi için mi geldiniz?
Biz buradanız zaten.
Buradanız mı?
Çocukları getirdik.
Evet. Evet sevgili takipçilerimiz, kalabalığı görüyorsunuz. Bakın. Taşacak Bu Deniz dizisi için buraları ziyaret eden vatandaşlar. Evet. Görüyorsunuz, kalabalık haddinden fazla. Evet sevgili takipçilerimiz.
Daha böyle canlı bir kağıda yazsaydınız daha güzel belirgin olurdu.
Kalabalık haddinden fazla. Bakın Fırtına Konağı. Fırtına.
Çekemedik.
Kalabalık had safhada.
Bir dakika.
Sevgili takipçilerimiz, görüyorsunuz kalabalığı. Dizi için oldukça konak önünde bir kalabalık var. Biz de bu yerinde bunu göstermek için size buraya geldik.
Ne? Mezarlık mı?
Oldukça kalabalık buralar. Evet. Görüyorsunuz kalabalığı işte. Taşacak Bu Deniz dizisinin olduğu bölgedeyiz. Vatandaşlar bu bölgeye görüyorsunuz. Müthiş bir kalabalık var. Taşacak Bu Deniz. Abi nasıl buluyorsunuz diziyi, takip ediyor musunuz? Nasıl buluyorsunuz diziyi?
Güzel.
Buralı mısınız?
Trabzon, Kaş
Evet, Kaş üstünden abi buraya ziyarete gelmiş. Evet. Sevgili takipçilerimiz. Bakın çekimler buralarda devam ediyor. Buraya kadar. Oldukça kalabalık var. Biz de Araklı Haber olarak geldik buraya. Bugün konak önünde ne oluyor, ne bitiyor? Bunu dedik biz ziyaret edelim burayı.
Ama bu diziyi haftada ikiye çıkartmaları lazım.
Nasıl dedin abi?
Bu diziyi haftada iki defaya çıkartmaları lazım.
Evet, vatandaşlardan olumlu tepkileri var.
Gerçekten hiçbir kanal, yani o olduğu zaman hiçbir kanallar açılmıyor.
Evet.
Ama bizim evde ama başka yerde gerçekten öyle yani.
Doğru.
Ama ikiye çıkması gerekiyor yani.
Evet. Evet sevgili takipçilerimiz, görüyorsunuz. İşte kalabalığı görüyorsunuz. Bakın. Vatandaşlar bu bölgeye akın etmiş durumda şu anda. Arkadaşlar nasıl buluyorsunuz diziyi?
El Fatiha. İzliyoruz abi.
Beğeniyor musunuz? Evet. Evet.
Tanıtımına da fayda sağlıyor. Abi röportaj ver.
Bir röportaj abi ya.
Kalabalığı görüyorsunuz sevgili takipçilerimiz. Nasıl buluyorsunuz dizi?
Çok güzel.
Nereden geliyorsunuz?
Ya biz buradaydık zaten, Trabzon.
Evet. Sevgili takipçilerimiz görüyorsunuz. Konakoni kalabalık. Vatandaşlar akın akın geliyor bu bölgeye.
Demek ki sahneleri de burada olmalı. Kafa nerede? Kafa öbür tarafta.
Yazın buraya geldik. Şurada.